Öncelikle bu tekniğin aslında ilk uygulaması iki bin on dört yılına dayalıyor ve önemli olan nokta şuydu. Kalp durmasına bağlı bayılma şikayetleri olan özellikle de kırk yaşın altındaki genç hastalarda elimizdeki tek alternatif kalp pillerinin takılmasıydı. Kalp pillerinin takılması da aslında cerrahi bir işlemdi. E, çünkü e, vücutta belirli bir kesi yapılarak o pil jeneratörünün vücuda implante edilmesi gerekiyordu. Bu jeneratörden kalbin içerisine çeşitli kablolar gönderiyorduk. Sonrasında üç ay kadar bir süre hastaların çok fazla hareket etmemeleri gerekiyordu. Bunun dışında tabii özellikle genç e, bayan hastaların kozmetik olarak da böyle bir cerrahi kesiyle ilgili kaygıları vardı. Ve dolayısıyla daha e, az girişimsel olan bir alternatif bulma ihtiyacımız vardı uzun yıllardan beri. Bir yaptığımız bazı ablasyonlardan sonra kalp hızındaki artışı gördüğümüz için acaba bunu universal, yani evrensel olarak her tarafta başka hekimlerin de uygulayabileceği bir teknik haline getirebilir miyiz diye. Ardından ilk çalışmalarımızı zaten iki bin on beş yılında yayınladık. Bu yayınladığım ilk vaka iki bin on beş yılında Nice'te, Fransa Nice'te en iyi vaka olarak seçilmişti Avrupa Aritmi Cemiyeti'nin kongresinde. Aslında galiba yolculuğun başlangıç aşaması oldu. Ondan sonra ertesi sene ben Amerika Kalp, Kalp Ritim Cemiyeti'nin bir toplantısında o güne kadar yaptığımız vakaları, on altı vakanın sonuçlarını sundum. Bu oldukça heyecan verici bir e, geri bildirim aldı. Ardından iki bin on yedi yılında ilk defa başka bir ülkede canlı bir vaka olarak yaptım, Prag'da. E, bu vakaları nasıl yapabileceğimizi diğer elektrofizyoloji ve aritmi hekimleriyle paylaştık ve ondan sonra tabii e, bununla ilgili giderek datalarımız arttı. Dünyanın farklı e, ülkelerinde e, de bu vakaları uygulamaya çalışan hekimler oldu. Ardından da bu sene belki de bu hasta grubunun, yani kalbinde duraklama olan hasta grupları içerisinde en zor olanı atrioventriküler blok dediğimiz, yani kalbin kulakçıkları ile karıncıklar arasında iletiminde problem olan hastalarda da bu tekniğin kullanılabileceğini e, ve buna dair bizim datalarımızı dünyanın en e, yüksek etki faktörlü e, aritmi dergisi olan Circulation Aritmi ve Elektrofizyoloji dergisinde yayınladık ve tabii bu e, bütün dünyada büyük bir ses getirdi. Çünkü bugüne kadar evet bununla ilgili vaka sunumları vardı, bizim ekibimizin de vardı. Dünyada birkaç merkezden de bu tip vaka bildirimleri gelmişti ama ilk defa bir orijinal araştırma makalesi şeklinde bütün veriler, hastaların e, başarı oranlarının yıllar içerisinde nasıl olduğu, bu da çünkü çok önemli. Evet, bir teknik e, kısa dönemde başarı gösteriyor ama bu hastaları takip ettiğimizde ne oluyor? Önümüzde şöyle bir şans oldu. Bayılan, kalbinde durma olan e, ve bunun yüzden pil takılması gereken hastaların belki de yüzde yetmiş seksenine kalp pili takılmadan, sadece ablasyonla kalıcı hiçbir şey kalmadan artık bir tedavi seçeneği var.
Temelde e, hastanın yattığı bir e, anjiyo masasına benzer bir masa üzerinde hasta yatıyor ve hastanın yattığı masanın altında bir manyetik alan verici sistem var. Bunun bizim kullandığımız özel bazı kateterler çeşitli manyetik sensörler barındırıyor ve biz hastanın kalbini açmışız gibi üç boyutlu olarak hastanın kalbini değerlendirebiliyoruz. Bu kalp hızı düşüklüğüne neden olan sinir sisteminin bozuk çalışan kısımlarını bulmak için bir teknik geliştirdik. Yani çok daha basit ek ekipmanlar, çok fazla ek ekipman gerektirmeden. Çünkü eskiden bunlar şöyle yapılabiliyordu. Ee, çok yüksek bütçeli araştırma cihazlarıyla sadece yapılabilen tekniklerken şimdi artık e, birçok merkezde bunu e, tabii deneyimli bir elektrofizyolog, bu konuda eğitim almış birisi varsa bunu dünyanın herhangi bir yerinde uygulayabiliyor bugün için. Şu noktayı çok e, özellikle vurgulamam gerekiyor. Kalp pili hayat kurtarıcı bir tedavi yöntemidir. Ve bazı hastalarda aslına bakarsanız böyle ablasyonla tedavi seçeneği olmayabilir. Dolayısıyla bizim bu hasta grubunu seçmemiz için belli kriterler var ve bunlara bakmadan e, açıkçası bu kararı vermiyoruz. Temel avantaj şu, hastanın hareket kısıtlaması hiç gerekmiyor. Çünkü pil taktıktan sonra en azından bir ay o kabloların tam olarak kalpte yerleştirildiği yere e, sabitlenebilmesi için hastalarımızdan çok e, mesela ağır kaldırmamalarını istiyoruz ya da uzanma hareketleri gibi hareketler yapmamalarını istiyoruz. Halbuki ablasyon yapıldıktan sonra ertesi gün hasta hayatına tümüyle normal bir şekilde devam edebilir. Yürüyebilir, koşabilir, istediğini yapabilir. Tabii bundan sonraki hedefimiz artık bunun e, bütün dünyada uygulanması. Boşu boşuna e, bu, bu tedaviden mahrum kalan ya da e, pil takılmak zorunda kalan hastaların farklı farklı coğrafyalarda da bir de tabii şimdi bu pandemi süreci bize şöyle bir şans getirdi. Artık online olarak mesela iki gün önce saat gece saat üçte mesela Amerika'daki bir hekime bu işlemi yaptırdım. Online proctoring denilen, yani bilgisayar başında izleyerek bile bir hekim arkadaşı bu tekniği yaptırabiliyorsunuz. Dolayısıyla e, gönlümden geçen tabii birçok hastanın bu tedaviye ulaşabilmesi, illa bunun için sadece bize gelmek zorunda kalmaması. Bütün dünyanın kabul ettiği bir alternatif tedavi yöntemini yaratmış olmak ve bunu bilimsel olarak altını doldurarak sunabilmek açıkçası mutluluk verici ve bunun Türkiye'den de yapılabileceğini göstermek benim açımdan çok büyük bir gurur.